Oo Şefik Bey, hoş geldin.
E, merhaba be.
Merhaba, hoş geldin.
Merhaba. E, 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 sağ ol. E, ne haber be? <laughs> E, vallahi iyi olur be.
Çay içer misin?
Aa, e, e, tamam.
Bize iki çay.
Haber be.
İyi be, sen nasılsın?
Ha, oo, çaylar da geldi.
Teşekkür ederiz.
Abla şeker de getir bize be. Bol miktarda.
Bir fikrim var. Jönden dayak yiyen adamlar kolay bulunmuyor. Bir kurs açalım mı?
Vallahi harika fikir be. E, peki kim çalıştıracak? He?
Ben tabii ki.
Vallahi harika. E, kayıtlarda adam başı beş yüz lira.
Çekilecek bir aksiyon filminde dayak yiyecek elemanlar aranıyor. Abi, müracaat nerede?
Orada telefon numarası var. Kaydedersin.
Abi, seni tanıdım. Sen eski oyuncu değil misin?
Evet evet. Şimdi başımdan git.
Filminde dayak yiyecek elemanlar aranıyor. Kim bunlar ya?
Koskoca Şefik Künefe'yi tanımıyor musunuz?
Herhalde tanıyan vardır ama ben tanıyamıyorum.
Allah Allah. Oğlum ne işler var lan? Zaten işsiziz. Vallahi ben gideyim burada dayak mıyım, dayak mı atayım bakayım ya.
Sen.
Ben dayak yemeyi seviyorum.
Vallahi ben işsizlikten geldim buraya.
Sen.
Abi ben Dövüş Kulübü filmini izledim.
A- Arkadaşlar şimdi biz Kurtlar Vadisi dizisine oyuncu veriyoruz. O yüzden ne kadar tipi bozuk varsa hepsini bir araya topladık. E,
E hadi devam edelim. Sen.
Vallahi bir gün ben gazinoya gittim Coşkun Sabah'a. Şarkı söylüyordu. Bu şarkıyı hiç söyleme dedim. Çıktı söyledi. Ben de sahneye fırladım. Buna öyle iki tane tokatı patlattım. Ve sonra bir baktım ki bir dünya dayak yemişim. Gözümü bir açtım hastanedeyim.
e yani e
Hani alışkınım dayak yemeye sizin anlayacağınız.
Peki sen?
Beni dövmeye bir gün bir kamyon adam geldi. Hepsinin ağzını burnunu kırdım. Haşat ettim. Şoför geldi yanıma, abi beni niye dövmüyorsun dedi. Bin ulan dedim kamyona, götür bunları hastaneye.
vay be. Ah, bir dakika.
Tanıştırayım. Gülşah Hanım, Şefik Bey.
E, ah ah ah. Müşerref oldum hanımefendi. Vallahi hoş geldiniz. Sizin sahneleri öğleden sonra çekeceğim. Ee, Allah şuraya bak ya. Bak bu arkadaşlar da bunlar yardımcı oyuncu. Bunlar seni kaçıracaklar.
Bunlar mı beni kaçıracaklar?
Ha.
Ben bunları hepsini haşet ederim.
Ee, öyle mi? Vallahi ben de seni haşat ederim. Anladın mı? Ee. Ee. <laughs> Maşallah. Ee. Bakın baylar, çok tehlikeli bir iş bu, anladınız mı? Yani böyle sette kavga sırasında yaralanmalar falan olur. Yani teknik bilgi ister. Şimdi onun için Fuat Hoca burada size bu dersi bizzat kendisi verecek. Öyle değil mi hoca?
Tabii ki.
Evet. Eti sizin, kemiği benim.
Bunlar tehlikeli işler. Kolay değil. Size bir anımı anlatayım. Bir gün sette Cüneyt Arkın abim Kudret Karadağ'la bir kavga sahnesi vardı. Eğilmesi gerekiyordu Kudret abinin. O anda eğilemeyince Cüneyt abinin yumruğu Kudret abinin yüzünde patladı. E, o zaman tabii iki dişini kaybetti. E, işte e, bunlar kolay şeyler değil. E, kendinizi güvenceye almanız gerekiyor. E, sen çıkar bakalım şu ayakkabıları.
Ya baba sen niye geldin ya?
Ulan giy ulan giy giy giy. Giy şunları. Eyvah eyvah zehirlendik vallahi. Ulan.
Abicim vallahi billahi öbür tarafta sektör bitti, porno morno kalmadı. Mecbur buraya geldim.
İyi iyi hadi giy ayakkabılarını da git.
Ne?
Şimdi yumruk zamanı. Ee, senle kavga çalışacağız. Ee, gel bakayım şöyle. Sen e, bana bir yumruk atar mısın? İyi ki önce sen vurdun. E, prensibimdir. Bana vurmayana vurmam. Şimdi sana bir iyilik yapacağım. Kalk. Gördünüz işte. Şimdi herkes kendine bir eş seçsin.
Eh tamam ben buldum eşim. Gel hayatım gel biz içeride dövüşelim.
Herkes eşini seçsin. Ayakta kalan rolünü alır. Başla.
Yalnız geleceğini söylemiştin.
Arkadaşlar yabancı değil.
Para nerede? İşte istediğin çanta.
Para. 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 Para işi kolay. Arabaya gel bizimle. Yürü lan.
Bırakın beni!
Yürü.
Bırakın beni! Bırakın beni! Bırakın beni! Gitmek istemiyorum. Bırakın beni! Bırakın beni! Gitmek istemiyorum. Bırakın beni! Bırakın beni dedim. Bırakın beni! Bırakın beni!
Bırakın ulan kızı.
Bırakın beni. Beni bırakın.
Evet tamam tamam stop stop tamam stop stop tamam çok güzel oldu.
Bırakın beni, bırakın beni.
Evet vallahi bravo.
Bir kere çok gıcık oldum. Bana bırak da onun ağzını burnunu kırayım.
Tamam tamam merak etme ayarlarım ben.
Bırakın beni. Bırakın beni.
Hadi bana eyvallah, iyi akşamlar.
Gel lan buraya.
Bu sefer film böyle bitmez. Hep jönler mi dövecek ulan? İntikamım acı olacak. Bu keklenen seyirciler için. Bu Yeşilçam kahvesi için. Bu keklenen oyuncular için. Bu yağcı garajlar için. Bu saatlerce sigara, sıra bekleyen figüranlar için. Bu sönmez yıkılmaz için. Bu havada boş geçen yumruklar için.
E, ne yaptın be kardeşim?
Bu kandırılan seyirciler için.
Ya filmi bozdun.
Bu...
Stop be. Stop filmi bozdun. Jönü dövdüm be. Ah, sıçtım filmin içine. Tamam paydos. E, bir şeyin var mı kardeş? Kovuldun.
Ya
Kovuldun. E, yazık be adama be. Böyle jön nereden bulacaksın?
hep figüranlar mı dayak yiyecek?
Şefik'cim hayatım bitti mi? Hadi gidelim.
E hadi, hadi yürü gidiyor. Hadi arkadaşlar toplayın ekibi. Biz gidiyoruz. Ararım ben sonra. Yürü hayat. Canım benim. Burada çok güzel.